Şimdi arkadaşlar bizim resim sergimiz var. Üniversitemiz kurulurken bir senato toplantısının bir şeyi var. Ortada bir rektör hocamız, yanında da 5-6 tane hocamız var iken ve kurulurken 2-3 tane fakültemiz vardı. Bugün itibariyle 15 artı 1 16 fakülteye ulaşmış. Bugün itibariyle yaklaşık 40 bine yaklaşan bir öğrencisi var. Ve yine bugün itibarıyla Fırat Üniversitesi yaklaşık en az 6-7 tane üniversitede rektörlük yapan arkadaşımız hali hazırda mevcut. Yine bugün itibariyle devletin birçok alanında hem mühendislik hem sosyal alanında çok değerli yerlerde bürokratlar ve bilim adamlarının yetişmesine vesile olmuş. Yine Elazığ'ın sanayisinin gelişmesine Fırat Üniversitesi'nin öğretim üyeleri öncülük etmiş ve o şekilde bugünkü gelinen seviye sanayimizin gelişmesinde ciddi katkıları olmuş. Ve yine bunu ifade edeyim, ülkemizi uluslararası düzeyde birçok alanda dünya üniversiteleri içinde ilk 1000'e girmeyi başaran bir Fırat Üniversitesi'nin bölümleri mevcut olduğunu ifade ederim. Bunlar da büyük bir çaba sonucu olmuştur. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Hocam 40. yıl etkinliklerimiz, üniversitemiz ve Elazığ'ın tanıtımı için ne kadar etkili?
Şimdi tanıtım önemli biliyorsunuz. Yani yaptığınız işi göstermek de gerekiyor. O açıdan baktığımızda şu anda burada da toplandığımız hem ilimizin tanıtımında hem üniversitemizin hem şehrimizde hem siz basın değerli mensubu arkadaşlarımız aracıyla ulusal düzeyde tanınmasına büyük katkılar verecektir. Gerçekten üniversitemiz 184 üniversite içinde birçok alanda ilk 10'la ilk 20 arasında bulunuyor. Türkiye'deki devlet ve vakıf üniversiteleri içinde. O açıdan baktığımızda biz bunu vurgulayarak bu farkındalığımızı mutlaka insanlara iletmemiz lazım ve teşekkür ediyorum. Herhalde yürüyüş başlayacak.
1975'ten bu yana 40 yıl geçirmiş bir üniversite. Uzunca bir süreç bir üniversite için. Aynı zamanda tabii burasının özellikleri nedeniyle de Fırat Üniversitesi çok değerli bir üniversite. Ne bu özellikler? Güneydoğu Doğu konseptinde en köklü, en eski üniversite.
Çok güzel bir gün. Fırat Üniversitesi için gerçekten özel bir gün. Daha eskiye dayanan geçmişiyle beraber toplu olarak 40. yılı idrak ediyoruz.
Peki hocam 40. yılın içerisinde bulunuyor üniversitemiz. Dünden bugüne kat ettiği yol hakkında neler diyeceksiniz?
Efendim?
Dünden bugüne kat ettiği yol hakkında üniversitemizin neler diyeceksiniz?
Yani tabii gerek akademik yayınlarımız, gerek öğrenci ve öğretim elemanı potansiyelimizle geldiğimiz nokta gerçekten çok yol aldığımızı gösteriyor. İnşallah daha iyi olacak.
Evet, sevgili gençler, çok değerli Elazığ halkı, bugün üniversitemizin 40. kuruluş yıl dönümünün hatırlanması, bilinmesi adına bir organizasyon tertip ettik. Bu yıl 40. yılımız kuruluşumuza ait. O yüzden bir yıl sürecek etkinliklerin bugün açılış yürüyüşüyle startını vermiş bulunuyoruz. Malumunuz Elazığ üniversitemiz için, üniversitede Elazığ için gerçekten büyük bir kıymet.
40. yıl aslında Fırat Üniversitesi'nin tabii bu 40. yılı değil. Baktığımızda temellerine 1967'lere dayanan bir tarihsel gelişimi var, bir süreç var. Tabii bu Fırat Üniversitesi olarak 40. yılımız bizim için bir üniversite olarak sadece bunu cansız bir olgu olarak düşünmemek lazım. Burada binlerce, on binlerce insanı yetiştirdik. Bizler de burada yetiştik. Bugünlere geldik. Ümit ediyorum bundan sonraki yıllarda daha iyi yerlerde olur Fırat Üniversitesi. 40 yıl önemli bir yaş.
Üniversitemizin resmi olarak 40. Fakat gayri resmi olarak aslında 45. yılı. Fırat Üniversitesi'nin normal kuruluş yılı 1975 ama 5 yıl kadar önce bir başka üniversite adına kurulmuş bir kampüsümüz ve üniversitemiz var. Arkadaşlar, bu yıl 40. yıl münasebetiyle çok güzel etkinlikler hazırladık.
Gerekliliği olan, bizim de beklediğimiz bir etkinlikti. O anlamda bunu düzenleyen başta rektörümüz, tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
40 yıllık bir üniversitenin mensubu olmak bir kere güzel bir duygu. İnşallah üniversite şu anki mevcut olduğu halinden daha da iyi yerlere gelmeli hani. Geleceğini de ümit ediyoruz. Bu sene güzel, coşkulu bir şekilde kutlayacağız. Herhalde ilk etkinliklerden biri bu. Bundan sonra da yoğun bir şekilde etkinlikler devam edecek.
Fırat Üniversitesi'nin 40 yılı doldu. Aslında 45-46 yıllık bir geçmişi var. O günden bugüne çok şey kat edildi. Bugün 40 bin üzerinde öğrencisi var. Bölümler itibariyle bildiğim kadarıyla 60-70'in üzerinde bölümü var. Ve bilim adamlarıyla, öğrencileriyle kaliteli bir eğitim yapmakta. Türkiye'deki üniversiteler arasında gerçekten hak ettiği önemli bir noktadadır.
Üniversitemizin bu sene 40. yılını kutluyoruz. Öğrencilerimizle hep bir arada mutlu bir şekilde bu 2015'i geçirmek istiyoruz. İnşallah bütün öğrencilerimizin katılımını bundan sonraki etkinliklerimize de bekliyoruz.
Efendim bugün üniversitemiz için özel bir gün. Malumunuz olduğu üzere Fırat Üniversitesi'nin bu sene 2015 yılı itibariyle 40. Kuruluş yıl dönümünü kutluyoruz. Bu çerçevede üniversitemiz tarafından çeşitli organizasyonlar yapıldı. Bu kapsamda yapacağımız, bugün startını vereceğimiz ilk etkinliğimiz bir kortej halinde öğretmen evinden üniversite evine kadar topluca yürüyüş yapmak. Bu çerçevede hem öğretim üyeleri hem de öğrenciler bir araya gelerek bu heyecanı paylaşmak ve şehrimize bunu duyurmayı amaçlıyoruz.
Teşekkürler hocam.
40. yıl etkinlikleri dolayısıyla bugün yürüyüşe başladık ve üniversitemizin 40. yılı. Üniversitemize, halkımıza, öğrencilerimize hayırlı olsun. Bu mutlu günümüzü herkesle paylaştığı için de sizin basına da hayırlı olsun diliyorum.
Üniversitemizin 40. yıl etkinlikleri ilk yürüyüşle başladı. 40. yıl yürüyüşü. Oldukça coşkulu ve güzel, sevindirici, halkla iç içe. O yüzden hem öğrencilerimize hem bu çalışmalarda yardımcı olan tüm hocalarımıza teşekkür ediyorum.